Aa.
Allah kahretsin. Aç camı aç.
Aa.
Aç camı aç.
Açtım açtım.
He?
Ne yapıyorsun sen? Hem gaza basıyorsun hem yol veriyorsun. Nasıl olacak?
Ben de size aynısını soracaktım. Bora Bey ağzımdan aldınız lafı.
Buyur geç. Buyur geç.
Yok yok siz geçin. Siz geçin dükkan sizin. Buyurun buyurun.
Bayanlara öncelik. Buyur geç dedim sana hadi.
Bayan değil kadın.
Aa bismillah. Ada kız ne oluyor? Ayıp oluyor ama ha.
Al.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kadınlara öncelik demediniz mi? He? O ne demekti? Buyur geç demek değil mi?
Estağfurullah dükkan senin demedin mi? Bu ne demek? Buyur geç demek değil mi? Allah'ım.
Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Ada.
Sen bana sabır ver ya.
Ada dedim.
Cihan bakar mısın? Gel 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 gel. Gel. Şu Ada Hanım'ın küçük sarı faresini park edebilecek bir yer bulursa Ada Hanım, benim arabayı da müsait bir yere park edersin, tamam mı? Hadi sana emanet.
Gel. Bora Bey şu kazuletini park ettikten sonra benim gariban güneşime de bir yer buluver. Tamam mı? Eyvallah sağ ol.
Cihan, ben de araba yok koçum hadi.
Buyurun siz önden geç.
Buyur.
Siz buyurun.
Geç.
Siz geçin.
Geçebilirsin Ada.
Geçeyim bari.
Grupa girdik. Farkında mısın?
Hep öyleydi zaten.
Pardon da neymiş o hep öyle olan?
Çarptı. Elektrik yüklüsünüz maşallah. Ya şimdi asansör durursa?
Ya asansör durursa?
Umarım olmaz.
Umarım olmaz.
Her şeyi, Tuğçe'yi falan unutur, sarılırım boynuna. Allah'ım sen yardım et.
Herkesin önünde beni reddettiğini unuturum falan. Allah yazdıysa bozsun. Gel. Hayırdır? Ki senin hayırla bir işin olmaz. Ne işin var senin burada?
Bunu getirmek için gelmiştim.
Ne bu?
Kahve?
Ne kahvesi?
Her zaman içtiğiniz kahve.
Ne kahvesi diyorum Ada. Özür kahvesi mi?
Pardon Bora Bey. Özür dilememi beklediğinizi sanmıyordum, düşünmemiştim.
Sen hiçbir şey düşünmüyorsun, hiçbir şey fark etmiyorsun zaten.
Veda kahvesi. Afiyet olsun.
Veda kahvesi, öyle mi? Çok iyi düşünmüşsün. Çok iyi akıl etmişsin, bravo. Boşa kürek çekiyorduk zaten. İyi yapmışsın.
Bence de öyle. Kahve her şeye rağmen veda kahvesi. Afiyet olsun.
Ada. Bekle. Efendim.
Bora Bey, Ferhat Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Bağla Pırıl. Alo. Alo, merhabalar Ferhat Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Buyurun. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Öyle mi? Öyle mi? Yok yok, şaşırdım sadece. Şaşırdım sadece. Çok sevindim ayrıca. Çok da sevindim. Tamamdır. Tamamdır o zaman. En yakın zamanda bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beklemeye devam et. Pırıl. Tuğçe'ye söyler misin? Hemen odama gelsin. Çok acil. Teşekkürler.
Ben de çıkayım. İşten ayrılıyorum. Umarım bundan sonra her şey istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.
Kal. Kal Ada. Gitme. Az önce bir telefon aldım. Görgün ailesi her sene kültür sanat sektörü için düzenlediği ödül törenine bu sene yeni bir kategori daha eklemiş.
Aa harika. Da bunu niye adanın önünde konuşuyoruz onu anlayamadım.
Lafımı bitirmeme izin verirsen anlayacaksın Tuğçe.
Görgü kurallarına giriş 101.
Mırıldanma. Bir şey söyleyeceksen mırıldanmayacaksın.
Mırıldanmadım.
Evet Boracığım sen devam et. Yeni bir kategori eklenmiş diyordun.
Bahsettiğim Görgün ailesi sosyal medya içerik üreticilerine de ödül vermeye karar vermiş bu sene. Biz de en iyi sosyal medya yazarı dalında adayız.
Aa, aday kim?
Aday kim?
İkiniz.
Hı?
Nasıl yani?
Nasıl yani ya?
Hayır yani iki aday nasıl olacak? Şimdiye kadar böyle bir kategori olmamış. Ben geldim oldu yani. Bu tesadüf mü?
Sen geldiğin gibi gideceğin için hiçbir şey tesadüf değil.
Görgün Vakfı ikiniz de aday göstermiş. Benden de ikinizden birini seçmem isteniyor.
Hı.
Hatırlatmak isterim ki ben bu portalın en çok tıklanan yazısını yazdım.
Ben de bu portalın baş editörüyüm. Ve sık sık unuttuğun için sana büyük harflerle hatırlatacağım. Sen gidiyorsun.
Madem ödül alacağım, gitmiyorum. <laughs> Gitmiyorum, kalıyorum. Burada kariyerim söz konusu.
Buna sen değil ben karar veririm.
Hı.
Ki ben de seninle aynı fikirdeyim.
<laughs> Aklın yolu bir.
Madem şirketimden bir yazar ödül alacak, süreç tamamlanmadan ayrılması hoş olmaz. Değil mi?
Peki kimi seçeceksin? Kim aday olacak?
Bu seçimi ben yapmayacağım Tuğçe. Her zaman gibi okurlarımı seçecek. İkiniz de bir yazı yazacaksınız. Portala yükleyeceğiz. En çok beğenilen, en çok tıklanan yazı aday olacak.
Umarım bu sefer herkes kendi yazısını yazar. Kendi kendine kendi yazısını yazar inşallah bu sefer herkes.
Şuradan şöyle bir rüzgar mı esiyor ya? Şöyle kapıdan pencere açık kalmış galiba, cereyan yaptı, bir rüzgar esti.
Yo, yo hava güzel gayet esmiyor. Gayet iyi bugün hava.
Saçmalamanız bittiyse sadece 2 gününüz var. İkinizin de ortak bir konuda yazmasını istiyorum, tamam mı?
Tamam Boracığım ama konuyu sen seç lütfen. Çünkü ben bu bireyle çalışmak istemiyorum.
Ay ben çok meraklıyım seninle mesai yapmaya senin gibi bireyle.
Arkadaşlar, ben şartları söyledim. Adaylıktan çekilmek isteyen çekilebilir. Ki bu benim için daha kolay olur.
Aa, tamam sen bilirsin.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Peki.
Kolay gelsin.
Yolumdan çekilirsen geçeceğim.
Ada sen kal. Tuğçe, rica etsem çıkarken kapıyı kapatır mısın?
Of, kurtulamıyorum bundan.
Sultanım. Hayır.
Ne?
Sizinle konuşmam gerekiyor da.
Ne konuşacaksın? Sessiz ol biraz.
Haritanıza bakmamız lazım. Yani böyle aşkı mevzular.
Tamam neyse ben sonra öğrenirim. Hadi gidelim.
Hadi.
Bora, biliyorum sinirlisin. Ben dün olanlar için çok özür
Siz. Siz diyecektin galiba.
Anlamadım.
Madem bu şirkette çalışmaya devam ediyorsun, önce düne hatta son boyaya sünger çekeceksin ve bu şirketteki çalışanlar gibi sen de sadece işini yapacaksın.
Ama dün olanlar
Dün olanlar bana sadece ne kadar haklı olduğumu gösterdi. Ada.
haklı oldun mu?
Evet, haklı olduğumu. Ben başından beri, en başından beri aşk diye bir şeyin olmadığını söyledim. Ama sen de her defasında itiraz ettin. Dün olmasaydı eğer ben de haklı olduğumu öğrenmeyecektim. Teşekkür ederim. Benim için çok iyi bir tecrübeydi.
Senin için tüm bu yaşananlar sadece tecrübe miydi? Bu mu?
Ya da bir deney diyelim, daha doğru olur. Sen çok ısrarcıydın aşk konusunda. Yok yazarlar, yok efsaneler. Kaptırmıştın kendini.
Bana aşkın olmadığını ispat ettin yani. Öyle mi? Hepsi bu mu?
Bu. Hepsi bu. Sana şirketteki ve hayatımdaki yerini anlattığımı sanıyorum. Senin de anladığını umuyorum. Ben kararımı değiştirmeden çık odamdan, işinin başına. Özlemişim.
Evet. Şimdi bir kullanıcı adı bulmak lazım. Ne olsa ne olsa dalgaların sesi. Suyun sesi. Sesin gücü. Üf, ne bunlar ya? Dalgaların gücü. <laughs> Film geldi aklıma da film izledim ben. Filmden. Dalgaların gücü. Bakalım kimler varmış burada. Ay, nasıl seçeceğim ki ben? Ha! Mesaj. Sedat 009.
Selam, nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? İyidir.
Görelim bakalım neler olacak. Umarım buralardasındır avcı. Selam. Nasılsın?
Uzun zamandır blind date yazısı yazmamıştım. Şaka mı bu? Selam, nasılsın?
Hadi Bora, hadi.
İyiyim. Sen nasılsın?
Yes. Kız Tuğçe. Aferin sana. Kimse durduramaz seni artık.
Hadi Sedat, hadi. Sen bana bu ödülü aldıracaksın canım benim, hadi. Yazıyor. Sedat yazıyor. Hadi yaz Sedat.
Görüşsek mi? Yarın? Yuh! Yarın ne ya? Bugün deseydin bir de.
Yarın olmaz. Ertesi gün?
Anlaştık.
Ferhat Görgün'le. Şirin Görgün tanıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, hatta geçen gün evliliklerinin 41. yıl dönümüydü. Her yerde boy boy resimleri vardı.
Adam şehrin her yerindeki billboardlara seninle 41 yıl daha diye ilan etmişti.
Ne aşk ama.
Ne aşk ama. Ne varsa eskilerde var. Aşkın kıymetini biliyorlar tabii.
Laf mı çarptınız?
Hayır. Ne alakası var? Niye her şeyi üstüne alıyorsun? İşine bak, fazla konuşma. Ödül vermek için sizden birini seçmemi isteyen Görgün ailesi birazdan burada olacak. Pırıl, gel.
Bora Bey, iki yaşlı insan geldi sizi görmek istiyor.
Beni deniyorsunuz galiba. İki yaşlı insan bizi görmek istiyor ha? Öyle mi? Peki bu iki yaşlı insanın bir ismi cismi var mı?
Var.
Ya. Yani?
Yani dediniz.
Yani dedim. Söylesene Pırıl.
Ay.
Pırıl'cığım söyle artık hadi.
Ferhat ile Şirin.
Çok güzel.
Bu kızın zekası beni benden alıyor.
Mırıldanma Ada.
Mırıldanmadım, direkt söyledim size.
O zaman sus.
Bora Bey şimdi geliyor.
Hah. Ferhat Bey, Şirin Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Tuğçe Hanım, bu şirketin ortağı. Kendisi bu şirketin baş editörü ve ödül gösterdiğiniz adaylardan biri.
<laughs> Ay ne çok şeymişim ben öyle ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Boracığım ben iznini isteyeyim. Hem senin hem de misafirlerimizden izin isteyeyim ben. Yetiştirmem gereken bir iş var da bazen gün keşke 36 saat olsa diyorum.
Hiç çekilmezdi.
Anlamadım.
Gün diyorum 36 saat olsa hiç çekilmezdi.
E yani. Ha.
Doğru.
Hadi bakalım.
Tamam. Ben gittim o zaman.
Lütfen biz yokmuşuz gibi.
Ada Hanım da
Ada sizsiniz demek.
<laughs> Evet, ben epey bir süredir adayım.
gereksiz şakaları dışında çok iyi bir çalışanımdır kendisi, yapma.
Herkes espriden anlayacak diye bir şey yok değil mi? Zorlamamak lazım, boş verin siz.
Zorlamak mı ben mi? Öyle şeyler asla yapmam ben.
Zorlamazsınız siz, asla zorlamazsınız. Niye zorlayasınız ki?
Ferhat Bey, Şirin Hanım, odama mı geçsek bize de? Buyurun.
Rahatsızlık vermeyelim.
Yok yok, o kendi rahatsızlığı. Sizlik bir durum yok.
Şirin kendisi gelmek istedi. Sosyal medyaya çok meraklı. Tabii bizim zamanımızda böyle sosyal medya falan yoktu. Geleyim yerinde göreyim dedi çalışırken.
Doğrudur.
<laughs> İyi yapmışsınız. Tabii doğal ortamında görmek lazım. Kendi habitatında görmek lazım bir de.
Sen var ya sen. Tam da düşündüğüm gibisin.
Odama geçelim mi artık? Buyurun. Buyurun Şirin Hanım.
Buyurun önden. Buyurun.
Evet Şirin Hanım, Ferhat Bey tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne ikram edelim size? Ne istersiniz?
Bir kahve içerim ama...
Ama benim yapmam lazım kahveyi.
Anlamadım Şirin Hanım, nasıl sizin yapmanız gerekiyor?
Benim kocam sadece benim elimden kahve içer.
Bakın çocuklar, biz dünyanın her tarafını gezdik. Ama nereye gidersek gidelim, kafe olsun, restoran olsun, biz orada izin alırız, Şirin girer içeriye ve benim kahvemi yapar. Ben başkasının elinden kahve içemem.
Vay be. Vay be. Vay ki ne vay. Vay ki ne vay. Gerçek aşk. Yani gerçek olan aşk. Böyle bir şey yani ha? Öyle mi?
<laughs> Bora Beyciğim, hani siz aşka inanmıyordunuz, öyle diyordunuz ya, siz aşka inanmıyordunuz.
Beni aşka inandıracak şeyler olmadığı içindir aşka inanmayışlarım. Diyelim biz, değil mi? Öyle diyelim.
<laughs> O zaman Şirin Hanımcığım, ben size mutfağı göstereyim, siz kahvenizi yapın. Ne kadar romantik değil mi?
Çok, çok romantikler. Zaten Şirin Hanım, hak edene, hak edene her şey yapılır. Hak edene her şey verilir zaten. Ama hak edene.
<laughs> Hak edene diyorsunuz.
Hak edene diyorum.
O zaman buyurun Şirin Hanım, ben size mutfağı göstereyim.
Hadi, buyurun. Hadi gidelim ya.
Buyurun.
Hak edene yapılır, hak edene.
Bu güzel kız senin kız arkadaşın mı?
Hayır. Hayır, hayır. Benim kız arkadaşım değil o. Benim niye kız arkadaşım olsun? O benim sadece çalışanım. Yani size öyle gelmiş <laughs> Ferhat Bey.
Ben yanılmışım o zaman. Bana öyle gelmiştir.
Evet. Evet. Size öyle gelmiş.
Nasıl olmuş hayatım?
Çok şekerli olmuş.
Ama içine hiçbir şey katmadım ki.
Ama senin elindeydi ya, sen yaptın.
İlahi Ferhat.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah tabii, maşallah.
Bakın çocuklar, size bir şey anlatacağım. Benim adım Ferhat değil, Tevfik. Gerçek adım Tevfik. Tam 41 yıl önce, o zamanlar 20 yaşında genç bir delikanlıyım. Şirin'i gördüm ve ona aşık oldum. O zaman kendi kendime dedim ki, madem ki o Şirin, sen de Ferhat olmalısın. Ne yaptım? Gittim mahkemeye. Mahkeme kararıyla adımı değiştirdim.
Vay be.
Vay be.
Evet. Sonra yanıma geldi. Dedi ki, benim adım Tevfik değil artık dedi. Adımı değiştirdim. Bana Ferhat de dedi. Ne gerek var dedim.
Ben de hemen yapıştırdım. Ben senin için adımı değiştirdim. Peki ya sen benim için soyadını değiştirir misin?
O zaman ben de diyorum ki vay be. Vay be. İşte gerçek aşk böyle bir şey. Artık yanisi manisi yok. Gerçek aşk gerçekten böyle bir şey.
<laughs> İkidir dikkatimi çekiyor Bora Bey. Gerçek aşk böyledir deyip duruyorsunuz. Aşk böyledir deyip duruyorsunuz siz.
Evet diyorum çünkü öyle. Bak tam karşında duruyor. Gerçek aşk böyle bir şey. Hak edene gerçek aşk verilir. Hak edene verilir ama. Hak edene.
<laughs> Siz Bora Bey'in böyle dediğine bakmayın ikide bir. Aşka zerre kadar inanmayan biridir kendisi.
Daha önce de söylediğim gibi aşka inandıracak bir şey olmadığı içindir bu aşka inanmayışlarım. Dedim ya az önce. İşte o yüzdendir bu aşka inanmayışlarım. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Aşka inandıracak biri olmasa nasıl inanacaksın değil mi aşka? Bulamazsın, inanamazsın, göremezsin.
Ama çocuklar öyle demeyin bakın. Aşk vardır ve her zaman vardır. Sadece zaman içinde tezahürleri değişir.
Hı hı.
Anlamadım. Nasıl tezahürler Ferhat?
Yani işte merhamete dönüşür, sevgiye dönüşür, dostluğa dönüşür, kadim bir arkadaşlığa dönüşür.
Yani aşkımız arkadaşlığa dönüşür öyle mi?
40 yıllık dostuz yani 40 yıllık arkadaşız biz seninle zaten.
Ha tabii yani 40 yıldan sonra diyorsun ki onca yıl sonra aşk mı yaşanır? Ha? Göz kenarlarına kaz ayakları inince, tuzluk imtihanından kollar sınıfta kalınca diyorsun. Sonra selülitler alır başını gider. Krem mirem de kesmez. Bir süre sonra aşk kaybolur gider öyle mi? Dünya ahiret bacımsın mı diyorsun?
Ama aşkım bak öyle demiyorum.
Bir süre sonra böyle ağız alışkanlığı aşkım aşkıma dönüşür. Hani arkadaştık? Ha? Niye aşkım diyorsun?
Şirin Hanım, Şirin Hanım siz bence Ferhat Bey'i çok yanlış anladınız. Ferhat Bey onu söylemek istemedi, yani onu kastetmedi. Emin olun gerçekten.
Ne demek istedi Ferhat Bey? 40 yıllık karısı yanlış anladı, siz doğru mu anladınız Bora Bey? Ne demek istediniz siz Ferhat Bey? Anlatın hadi biz öğrenelim değil mi?
Ada, ben bir erkek olarak Ferhat Bey'in ne demek istediğini anladım. O yüzden sizi yanlış anladınız diye şey ettim ben şey...
Tamam, tamam ne? Neyi kastettiniz siz? Sorabilir miyim?
Aşk olsun Şirin. Benim hiç ima etmediğim şeylerle itham ediyorsun.
Aşk olmasın Ferhat, aşk olmasın. Evet yanlış anlamışımdır. Tabii ki yanlış anlamışımdır. Bak kızım, yol yakınken geri dön.
Aa, ben döndüm. Ben döndüm. Tabii dönmez mi? Ben direkten döndüm. Çok şükür Allah'ıma kurtuldum ben.
Oh, aferin sana. İşte 40 yıl sonra duyacakların, göreceklerin şekil. Bak böyle, böyle, böyle olur işte.
Ya neler saçmalıyorsun sen Şirin?
Ferhat abicim, abi diyorum kusura bakmazsınız değil mi? Abi diyebilirim değil mi? Ferhat abicim, sen ne anlatmak istesen de anlamazlar çünkü anlamak istemiyorlar. Yani onlar sadece anlamak istediklerini anlarlar. Senin anlatmak istediğini anlamalarına imkan ve ihtimal yok. Yok, yorma kendini. Yok, yok, gerek yok. Anlatmaya çalışma bile. Çalışma bile.
Öyle mi? Öyle mi? İşinize gelmeyince yok öyle demek istemedim. Yok sen yanlış anladın. Tamam. Tamam hadi biz yanlış anladık. Bir şekilde biz yanlış manlış da olsa anlıyoruz bir şey. Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. O ne olacak Bora Bey?
Yazıklar olsun Ferhat Bey. 40 yıl sonra bir lafla böyle mi ödeşecektik? Bu muydu yani?
40 yıl sonra bir lafı bahane mi edecektim? Bu muydu yani?
Bundan sonrasını avukatlar konuşsun.
Aa, Şirin Hanım. Şirin Hanım. Şirin Hanım.
Aa,
Ada. Ada.
Şirin abla. Ay, kadın yüzüğü bıraktı.
Koş, koş. Ferhat Bey.
Görüşürüz bakalım, görüşürüz. Bundan sonra avukatlarımız konuşur.
Tamam siz yapmayın bari Ferhat Bey. Bir sakin olur musunuz lütfen? Bravo. Gerçekten bravo. Az önce ne yaptığının farkında mısın? Sen 40 yıllık hatta 41 yıllık aşkı bozmayı, yıkmayı, mahvetmeyi nasıl başardın söylesene bana.
Ben bitirdim.
Evet sen bitirdin.
Ben bitirmedim. Ben bitirmedim 40 yıllık aşkı falan. Aşka raf ömrü biçen Ferhat Bey kendini ele verdi.
Peki tamam yeter. Ben seninle burada tartışacak değilim tamam mı? Benim öyle boşa geçirecek vaktim yok kusura bakma.
Ay.
Bana bak. Şimdi bizim daha büyük bir sorunumuz var. Bizim asıl sorunumuz Ferhat'la Şirin'i birleştirmek. Tekrardan barıştırmak. Yani bozduğunu tekrardan düzeltmek.
Ben bozmadım.
Ada! Bak eğer onlar barışmazlarsa ne ödül ne prestij ne de başka bir şey. Hiçbir şey bulamazsın tamam mı? Şimdi yıktığın, parçaladığın, mahvettiğin, bozduğun aşkı düzeltmek için tam olarak 24 saatin var. Marş marş.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.